Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın Bakanım.
Nasılsın, iyi misin?
Biraz köyde evimdeki. Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız bakanım?
İyi Allah aşkına. Şu anda neredesin?
Siz, şu an ben Göle'nin bir köyünde, kayınvalidemlerdeyim.
Oo, köle, Göle'yi bilirim ben oraları. Ben kara, karayollarında çalıştım ya, bilirim oraları.
He. <laughs>
Göle'yi bilirim, Ardahan'ı bilirim.
Doğru, duymuşum, duydum ben.
Eyvallah. Nasılsın, iyi misin?
Ya daha önce bir araştırma yapmıştım. Sağ olun bakanım, iyiyim. Sizi gördüm, daha mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Çoluk çocuk nasıl, iyi mi çoluk çocuk? Aile iyi mi?
İyiler, iyiler bakanım.
Kaç tane çocuk, kaç tane çocuk var?
İyiler. Benim iki tane evladım var.
Yapma ya, Cumhurbaşkanımız duymasın ha. Acayip kızıyor. He?
Ama sizin üç tane, Allah bağışlasın.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Allah hayırlı uzun ömür versin inşallah. Aile bireyleri, anne baba, diğer aile bireyleri nasıl, iyiler mi?
Sağ olun. Vallahi iyiler. Annem babam rahmetli oldular zaten benim. Rahmetliler.
Allah rahmet etsin bütün geçmişlerine onları da.
İşte dedim ki iki evladım var. Biri e, Muğla'da okuyor İngilizce öğretmenliği.
Öyle mi?
Diğer oğlum da işte hı, diğer oğlum da bu sene atandı nasipse psikolog, doktor yani.
Ha, şey mi, yeni mi kazandı, bitirdi mi?
Yok, bitirip bu sene atandı Sağlık Bakanlığı'nın atamasıyla.
Atandı ha, tamam, iyi, ne güzel, hayırlı uğurlu olsun. Sen, sen şimdi iki bin yirmi üçte Ulaştırma Bakanı'na verilmek üzere bir mektup yazmışsın. Kemal Keskin, P T T Başmüdürlüğü Ardahan demişsin ha?
Evet. Doğrudur. O zaman Başbük'te çalışıyordum Sayın Bakanım. E, işte beş altı yıl olmuştu işe girdiğim.
He.
E, yani kamera yazdığımı çok iyi hatırlıyorum ama içeriğini inan ki bilmiyorum. yirmi yıl geçti, ne olduğunu bilmiyorum. Unutmuşum.
Ya sen içeriğinde çok cezai hüküm içeren bir dünya bir şey yazmışsın. Şimdi okuyacağım sana, bakalım ne olacak.
Yok. Yok, yazmam. Asla yazmam.
<laughs> Ya
Ben vatanımı seven, işimi daha çok seven biriyim. Asla yazmam.
eyvallah. Şimdi bak tam şöyle yazmışsın. Sayın Ulaştırma Bakanıma, Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlar. Bundan sonraki yaşamınızda üstün başarılar ve sağlık dolu günler dilerim. İmza Kemal Keskin, yirmi dokuz on iki bin iki P T T personeli.
Evet, doğru.
Bunun sende bir örneği yok, öyle mi?
Yok, yok bakanım, yok.
Anlaşırsak ben sana bir fotokopisini yollarım bunun.
Tamam,
<laughs>
<laughs>
O gün düşünmüşsün, çok sağ ol, mutlu oldum. Bugünkü bakanlıkta demek ki bize nasipmiş. Ee, seni
Evet, size nasip oldu. Hatta o zamanın e, Ulaştırma Bakanı e, yirmi yıl geçmiş.
o zaman o zaman kimdi?
Naci
Ee, koalisyon dönemindeki Ulaştırma Bakanı'ydı.
yok.
Şeydi.
Naci Mısıroğlu, Mısıroğlu mu Şekeroğlu muydu galiba o dönem.
Ha, tam ben de hatırlayamadım işin açıkçası ya.
Evet. Yani malum biraz bakanlarımız da değiştiği için.
Eyvallah. Doğru doğru. O zaman koalisyon dönemiydi. Üçlü koalisyon vardı. O koalisyondan bir Ulaştırma Bakanı vardı.
Evet.
Hayırlısı bakalım. Kemal çok sağ olasın.
İnşallah.
Bütün aile bireylerine e, buradan selam gönderiyorum. Büyüklere hürmet ediyorum.
Tamam. Tamam, tamam bakalım. Sizin bir isteğiniz var mı?
Çok sağ olasın. Oradaki bütün aile bireylerine selam gönderiyorum. Bütün arkadaşlara, iş yerindeki, aleykümselam, bütün iş yerindeki arkadaşlara eyvallah.
Baş üstüne onların da selamlar var. <laughs> Şu an size gidiyorlar.
Bütün iş yerindeki arkadaşlara selam söyle inşallah. Hadi bakalım.
Aleykümselam.
Allah'a emanet olasın.
Çok memnun oldum sizinle tanışmama.
Eyvallah. Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Sağ olun bakanım.
Hadi sağ olasın. Sağ olasın.
Sağ olun.